Zahmet olacak size de. O kadar çabuk söküleceğini hiç tahmin etmedim. Olur olur. Biraz öne alalım.
Taş koyun altına, çektirler taşları koyun altına.
Bayram biraz buraya tabii gereksin. Tam olsun.
Canlı yayına
Çalışıyoruz abla, doğal.
Buraya mı koyacağız abla? Buraya mı koyacağız?
Evet, şuraya.
Oh, batarya bitti.
Arıyoruz. Aşağı yukarı.
Tamam. Değil mi? Köşede mi?
Yandan da
Can abi.
E, şimdi de e, sokağa çıkma yasağı esnetilecek. E, yaşlılarımız, insanlarımız sokağa çıkmaya başlayacak. Özellikle yaşlı insanlar oturma ihtiyacı duyacak. O insanlarımız için yaklaşma mesafelerine uygun e, bank üretmemiz gerekiyor. Ona başladık. E, peyderpey e, aşamalı olarak hepsini üreteceğiz. Kendi atölyelerimizde üretiyoruz zaten. E, en yoğun kullanılan parklarımızdan başlayarak bu bir metrelik maske ile beraber ama. Yani benim özellikle hasreten komşularımdan ricam, maskeleri çıkarmadan o bir metrelik yaklaşma mesafesine uygun banklarımızı güle güle kullansınlar. Eski bankları da yaklaşma mesafesine uygun modifiye edilebilecekleri edeceğiz. Diğerlerini e, çok büyük oranda e, kullanılır hale getirebiliriz. Yani tamamen israf etmeyiz. Mümkün olduğunca bir metrelik o yaklaşma mesafesine göre yeniden tanzim ederiz. Her yerde olacak. Tabii bu bir günde olma ihtimali yok. Peyderpey aşamalı olarak e, her yerde aşağı yukarı bu uygulamaya geçeceğiz. E, eski bankları da modifiye ederiz değil mi? Ne diyorsunuz? Yani eski kullandığımızı da oturulan kısmı daraltma imkanı var. Bunlar bir buçuk yani öyle düşün. Şu şuradan kessek mesela burası yeterli. Şuradan kessek burası da yeterli. Yani.